Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Yine çok eğlenceli ve çok güzel bir videoyla daha karşınızdayım. Daha doğrusu Mila ile birlikte karşınızdayız. Bugün üç aylığa tekabül eden Reborn bebek Laura, yani benim ismini koyduğum şekliyle bahsedecek olursak Mila ile birlikte bir günümüzü geçiriyor olacağız. Görmüş olduğunuz üzere Mila çoktan uyandı az önce. Ben ona hemen sütünü hazırladım. Şöyle mama önlüğü ve ağız mendilini de yanımda getirdim. Bir an önce Mila'nın karnını doyuralım istiyorum ama ondan önce size bir selam vermek istedim. İlk olarak onun karnını doyurarak günümüze ve rutinimize başlayalım.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere Mila sütünü güzelce içti. Burada zaten görüyorsunuz neredeyse tamamına kadar doluydu. Oldukça güzel karnını doyurmuş oldu Mila. Böylece sabahki beslenme rutinimizi tamamlamış olduk. Şimdi hemen Mila'nın dolabının yanına gidelim sizinle birlikte. Oradan Mila'nın günün geri kalanında giyeceği kıyafeti seçelim. Mila'yı güne hazırlayalım. Aynı zamanda bezini de değiştirmemiz gerekecek. Hem bez, hem ıslak mendil, hem kıyafetlerini alalım. Saçını taramak üzere saç spreyiyle fırçasını alalım. Ve tekrardan Mila'nın yanına gelelim. Şimdi önce bu kısımdan başlıyoruz. Öncelikle alacağımız zaten belli olan bir adet bezimizle ıslak mendilimizi hemen yanımıza alıyoruz. Patik giydirmeyi zaten düşünmüyorum. Çorap bile giydirmeyeceğim hava sıcak olduğu için. Buradan başka alabileceğimiz taç seçebiliriz. Evet, bu kısımdan ihtiyacımız olanları aldığımıza göre Mila'nın hemen şöyle size de göstereyim. Dolabının üst rafına geçiyoruz. Şimdi bu kısımdan ben hemen şu tişörtü zaten sizin için hazırlamıştım. Böyle pembe çiçekli bir tişört. Bu kısmı beyaz. Altına da şöyle beyaz puantiyeli, yine buraları fırfırlı olan bir şort giydireceğim. Aşağıdan almayı unuttuğumuz bir şey daha var. Hemen şöyle aşağı tarafa geçelim. Zıbını zaten olduğu için zıbın almayacağız. İçerisindeki zıbın kalabilir üzerinde. Şöyle hemen spreyimizle diş fırçamızı da saçını taramak üzere alalım ve Mila'nın yanına geçelim. Evet, gösterdiğim üzere kıyafetlerimiz hazır. Saçını taramak üzere malzemelerimiz hazır. Ancak ilk önce tabii ki bezini değiştirerek başlayacağız. Ardından sırayla Mila'nın kıyafetlerini giydirip tacını takmak üzere saçını hazır hale getireceğiz. Yani güzelce bir tarayacağız. O zaman hadi başlayalım.
İşte Mila güne hazır. Bakar mısınız? Aşırı sevimli olmadı mı gerçekten? Yaz kıyafetlerini Mila'nın üzerine görmeyi çok seviyorum. Ayrıca ayaklarını da çorap giydirmediğimiz için şöyle daha önce görmediyseniz detaylarını mutlaka bakın isterim. Ayağının altındaki çizgiler olsun, boyama tekniği olsun, tırnakları falan gerçekten çok tatlı gözüküyor. Keşke birebir gösterebilsem size. Kameradan çok daha farklı gözüküyor gerçekte çünkü. Ama yaz mevsiminde bu şekilde kolları, bacakları, ayakları açık olduğunda damar detaylarına kadar çok daha görebildiğimiz için, yani daha çok görebileceğimiz kıyafetler giydirdiğimiz için, çünkü kışın kapalı kıyafetler giydiriyoruz. Ekstra hoşuma gidiyor. Bugünkü Mila'nın kıyafeti bu şekilde olmuş oldu. Benim içime sindi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Fikirlerinizi yorumlara bırakmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, az önce Mila öğle uykusundan uyandı. Görmüş olduğunuz üzere zaten tacını çıkartmıştım ben. Üzerindekilerle uyuttum çünkü zaten rahat kıyafetler olduğu için. Şöyle arka planda hemen Mila'nın çizgi filmini görüyorsunuzdur. Mila onun sesini dinlemeyi çok seviyor. Öğle uykusundan uyandıktan hemen sonra ona güzelce bir çizgi film saati yapmak istedim. Uykudan önce de birazcık oyun saati yapmıştık. Yine oraları siz göremediniz ama zaten Mila birazcık huysuzlandığı için hemen öğle uykusuna yatmış bulundu. Şöyle uyumadan önce Mila'ya yedirdiğim meyveli hazır mamayı da size göstereyim. Mila bunu çok seviyor. Zaten videolarımı sık sık görüyorsunuz ve içinde de oldukça az kaldı. Bir öğün şeklinde değil ama üç öğünde falan bunun bir tanesini bitiriyor oluyor ve süt içmek istemediği zamanlarda karnını bu şekilde doyuruyoruz ve öğle uykusuna da bu şekilde yatmış olmuştu. Şimdi de dediğim gibi Mila kalktı. Birazcık vakit geçirdik onunla, çizgi film saati vesaire yaptık. Ancak öğle uykusuna geç yattığı için ve az uyuduğu için onu tekrardan direkt uykuya yatırmak istiyorum. Saatimizi hemen size göstereyim. Gördüğünüz üzere akşam oldu bile, saat sekize geliyor. Mila'ya evet öğle uykusunu bu kıyafetlerle yatmış olabilir ancak gece daha rahat uyuması için üzerindeki tişörtü çıkaracağım. Hem daha ferah olsun hem de daha rahat etsin. Bu fırfırlı kısımları sıcaklatmasın onu diye.
Çizgi filmimizi de devam etmek üzere açıyorum. Mila zaten bunu sesini dinleyerek çizgi film saatini yapmış oluyor. Hemen üzerine çıkaralım. Şortu zaten çok rahat. Bacakları falan asla sıkmıyor. Şöyle ana kucağımızın hemen kilit sistemlerini kapatıyorum. Mila'yı bu şekilde sallayarak uyutacağım. Gece hava tekrar serinlerse şortunu hemen değiştireceğim. Bu aslında benim gün içerisinde daha şık gözükme amaçlı kullandığım bir şortu. Ancak o sadece görüntüsü bakımından, bunun düz pembesi var. Uyuturken falan onu çok sık giydiriyorum. Çok rahat dediğim gibi. Bunu sadece desenleri bakımından birazcık daha şık gözüktüğü için gün içerisinde kullanıyordum. Bunu da altını çizeyim. Oldukça rahat yatmaya uygun bir şort aslında. Üçlü bir takım. Şöyle hemen Mila'yı uyumak üzere hazırlayalım. Benim sabah Mila'ya içirdiğim sütü de dolaba atmıştım. Zaten uykuya çoktan dalacaktır diye düşünüyorum. Dediğim gibi çok az uyudu çünkü. Bunu ısıttım, hazır hale getirdim. Hemen bir mama önlüğü takalım. Ardından Mila'yı sallayarak ve sütünü içirerek uyutmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, oldukça uzun bir günün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Mila uyudu. Bugünümüz birazcık zor ve huzursuz geçti. Dediğim gibi öğle uykusuna çok geç yattı ve çok az uyudu. Gün içerisinde pek aktivite yapamadık ve Mila'yı bir an önce akşam uyumak üzere yatırmak zorunda kaldık vesaire derken bugünümüz de böyle bitmiş oldu. Bu yüzden oyun saatimizi vesaire göremediniz. Ancak yine de yaptığımız şeyleri size ben anlatmak istedim elimden geldiğince. Uykuya dalmakta da bir problem çekmedi çünkü dediğim gibi az uyuduğundan dolayı uykusu vardı. Mila için gün bitti ancak etrafta hala Mila'nın biberonları, maması, mama önlüğü, üzerinden çıkarttığımız tişörtleri ve tacı vesaire bunların hepsi ortalıkta. Yıkanacak şeyler var, biberonları dediğim gibi mama önlükleri falan. Bunların hepsinin kaldırılmasıyla benim de günüm sona ermiş olacak. Onları bir toparlayacağım. Ardından ben de uyuyacağım Mila ile birlikte. Bugünümüz de bizim bu şekilde geçti. Bu tarz Reborn Bebek Roleplay videolarını seviyorsanız, hangi rutinleri izlemekten hoşlanıyorsunuz, ne gibi içerikler üretmemi istersiniz sizin için? Daha önce çektiğim şeyler de olabilir, hiç çekmemiş olduğum şeyler de olabilir. Mutlaka yorumlarda yazın. İsteklerinize yönelik ben de videolarınızı çekiyor olacağım. Tabii ki çektiğim videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup zil tuşuna da basmayı unutmayın ki istediğiniz videoyu yükler yüklemez haberdar olabilin dediğim gibi. O zaman sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.